Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin birden çok örneği yoktur? İşaret zamiri. Şimdi parçada geçen orada sözcüğü o dediğimiz işaret sözcüğünden gelmektedir. İşaret sözcükleri cümlelerde ya işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri çekim eki alınca daima işaret zamiri olur. Dolayısıyla orada sözcüğü burada birden çok çekim eki aldığı için bu sözcüğe işaret zamiri dedik arkadaşlar. Yine bir sonraki cümlede geçen onun sözcüğü bir zamirdir. Zaten çekim eki almıştır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu zamir de yine işaret zamiridir. Çünkü buradaki onun dediğimiz zamir insan yerine değil, insan dışındaki bir kavram olan harp yani savaş yerine kullanılmıştır. Dolayısıyla onun sözcüğü burada işaret zamiri görevinde kullanılmıştır. Yani parçada işaret zamirinin birden çok örneği vardır. Belgisiz zamir. Parçada geçen ve birden çok örneği bulunan biri sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür ve bunun da birden çok örneği var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Kişi zamiri. Şimdi parçada geçen bizim sözcüğü birinci çokluk kişi zamiridir. Onlara sözcüğü de insanlar yerine kullanıldığı için üçüncü çokluk kişi zamiridir. Yani bu zamir türünün de birden çok örneği var. İyelik zamirine bakalım. Arkadaşlar öncelikle kısa bir bilgi verelim. İyelik zamiri dediğimiz şey iyelik ekidir. Aynı şeydir. Neyin, kimin ya da ne sorularını sorup yanıt alabildiğimiz her sözcükte iyelik zamiri yani iyelik eki vardır. Ayrıca pratik bir yoldan bahsedelim. İsim soylu sözcüklerde ını, ına, ında, ından şeklinde ekler gördüğümüzde şöyle bir yorum getirebiliriz. Bu eklerin birinci kısmı yani ın kısmı her zaman iyelik eki yani iyelik zamiridir. İkinci kısmı ise her zaman hal ekidir. Bu ekler daima çekim ekidir. Yani bu şekilde ekler gördüğümüzde orada kesinlikle iyelik eki vardır diyoruz arkadaşlar. Hemen iyelik zamiri bulalım. Neyin çardağı? Kahvenin. Çardağı sözcüğündeki ı arkadaşlar iyelik zamiridir. Başka bir örnek, altında sözcüğünde dikkat ederseniz alt bir isim, ında şeklinde ekler var. Burası iyelik eki, şurası hal eki. Yani iyelik eki almış başka bir sözcük daha bulduk. Bir tane daha bulalım. Onun akıbetlerine, neyin akıbetleri? Onun, neyin sorunu, sorusunu sorduğum bu akıbetleri sözcüğündeki i ekinin kendisine iyelik eki denir arkadaşlar. Yani parçada iyelik ekinin yani iyelik zamirinin birçok örneği var. Dolayısıyla bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği, birleşik zamir. Birkaç tane örnek yazalım. Mesela birkaçı, birçoğu, hiçbiri veya arkadaşlar birbiri gibi sözcükler birer zamirdir ve bunlar birden çok sözcükten oluştuğu için birleşik zamirdir. Ancak parçada böyle örneklerimiz yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.